Devam edelim o zaman. Bayraktar Akıncı TİHA'lar dünyada adından söz ettirmeye devam ediyor. Savaşın kaderini değiştiren TİHA'lar filo olarak toplu fotoğraf ve video çekimi için bir araya getirildi. Nefes kesen görüntüler ortaya çıktı. 7 adet Akıncı TİHA'nın bir araya gelmesi unutulmayacak bir manzara oluşturdu.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücüne güç katan Akıncı TİHA filosu bir arada görüntülendi. Savunma Sanayi Başkanlığı liderliğinde yürütülen Akıncı projesi çerçevesinde Baykar tarafından geliştirilen Bayraktar Akıncı TİHA'nın geliştirme ve üretim süreci devam ediyor. Çorlu Hava Meydan Komutanlığı'nda bulunan 3 Akıncı TİHA ile Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilecek olan 4 Akıncı TİHA birlikte fotoğraf ve video çekimine katıldı. Pist üzerinden yapılan çekimlerde nefes kesen görüntüler ortaya çıktı. Bayraktar Akıncı filosunun görüntüsü sosyal medya hesabında paylaşan Baykar Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar da paylaşımına aramıza yeni katılan Akıncılarla bayramlaştık notunu düştü.